Akkız, ne oldu? Ne dedi Alpagu?
Gök. Çin'e savaş açacak. Biz de yanında savaşacakmışız.
Gök daha yok etti. Daha niye gök için savaşırmış?
Alpagu Han, ben daha yere çalanı bulmak için kanımı dökerim. Siz de göğü göğe çıkarmak için kan dökeceksiniz dedi. Dileği değil, hem buyruğu hem andıymış.
Dağ basan aldakçı başı. Gök oradaymış. Alıp getirelim, babamın önüne atalım. Sonra da canını alayım onun. Haydi.
Haydi!
Batuga. Batuga.
Mecin Adakçıbaşı'nın yerini söyledi. Onu almaya gideriz.
Nereye?
Ambar sokağındaymış. Şimdilik sen kimseye ses etme.
İyi, haydi gidin, haydi.
Anam yemek odasında yalnız. Çalayır'ı gönderirsen. Haydi.
Siz gidin, ben size yetişirim.
Kandaşım.
Temur Dağı basan aldakçı başını bulmuş.
Ne?
Kaya. Temur Aldakçı başını bulmuş. Akkız'ı almaya gitmişler Gökorda'ya. Ama Gökorda'da nerede bilmem.
Kuzubek, kestirmeden gidesin. Şehirdeki çaşıtlarımız Akkız'la Temur'u bulup aldakçı başına gitmeden yakalasınlar. Sonra da bütün şehri arayın, bulun, öldürün o adamı.
Haydi. Ne yapacağız Kaya? Ya Kuzubek'ten önce alırlarsa?
O vakit ikimiz de ölürüz. Temur benim. Babam senin canını alır.
Şu aldakçıyı yakalayalım da sonra
Sonra
gidelim buralardan.
Gök için savaşmak istemezsin.
Yapamam. Boyumu yok eden Ulu Ece'nin soluk aldığı o sarayda da kalamam. Alpagu Han için kılıç dövüşüremem, yapamam.
Akkız'ı burada mı bırakacağız?
Akkız'dan ayrılmak ölüm gibi. Ama o sarayda olmak ölümden de kötü.
Bunu nasıl söyleyeceğiz Sırman?
Belki biz deyince o da bizle gelir ha. Daha kurgana sokan gök için savaşmayalım deriz. Künatayla tutkunu düşün deriz ha.
Söyle bakalım oğul. On bin kartal, kırk bin ejderhayı yenebilir mi?
On bin kartal, kırk bin ejderhayı yenemez. Ama eğer savaşın yerini biz belirlersek, yani dört bin alpla tam ortadan saldırırsak, sonra da kaybetmiş ve çekiliyormuş gibi yaparsak, düşman heveslenir. Kaçan alplarımızı kovalamaya başlar. Biz de geri çekilirken hatlarımızı genişletiriz. Düşman saflarını terk edip bizi kovalamaya başlar. Biz de işte tam o anda, düşmanın en beklemediği anda, sağdan, soldan, arkadan ve önden saldırıp düşmanı kıyıma uğratırsın.